Merhaba arkadaşlar. Hamza Ali ile oyunlara hoş geldiniz. Hamza Ali bugün camlara silikon çekecek. Hadi siz de bize katılın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hamza Ali, ne yapıyorsun?
İş yapıyorum babamla.
İş yapıyorsun babanla. Ne iş yapıyorsun?
Ama işte yerleri döktü içi.
Bunları söküyorsunuz.
Evet ama baba iyi değil.
Zor mu?
Evet. Ama öğretiyorum ne bebe. O değil. Olan o değil. İyi yaptım içinden.
İyi mi yaptın? Sonra ne yapacaksınız?
Onu oraya dökeceğim. Ondan sonra derleri defneri yapacağım ileride. Ama iyi yapacağım.
Hadi bakalım.
İyi değil hadi. Öyle zaman geçiyorlar.
Sen ne alıp geldin Hamza Ali?
Çocuğum.
Ne yapacaksınız silikonla?
Allah verdi diyeceğim. Öyle.
Öyle yapacaksınız. Neden bunu yapıyoruz Hamza Ali?
Günde olanları değdirdim. Bunlar oradan havalar batıyor.
Ha, oradan soğuk mu geliyor eve?
Evet.
O yüzden mi yapıyoruz?
Evet.
Peki. Hadi Hamani Usta, ben sana güveniyorum. Yapacaksın sen bunu. Evet. Aferin benim oğluma. Hamani Usta bu işi de başardı. Hamza Ali, bitti mi? Yapmaya devam ediyor musunuz?
Ben yapıyorum. Babamın izliyor.
Babanı izliyorsun. Bak bakayım oradan soğuk geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor artık. Peki sen usta mısın, çırak mısın Hamza Ali?
Usta.
Ustasın. Senin çırağın kim? Baban da çırak mı oluyor o zaman?
Evet.
Çırak baba.